İzmir'in Aliağa ilçesinde nar hasadı ile birlikte organik nar ekşisi yapımı da başladı. Ev kadınları hem sofralara lezzet katmak hem de aile bütçesine destek için her yıl kış öncesi yaptığı nar ekşisinin üretimine ağırlık verdi. Bölgede Ekim ayında olgunlaşmaya başlayan narlar önce bahçelerden toplanıyor. Dalından tek tek topladıkları narları ikiye bölen kadınlar daha sonra sopalarla vurarak nar tanelerini kabuğundan ayıklıyor. Çuvalların içerisine konulan nar tanelerinin daha sonra suyu çıkarılıyor. Ezerek çıkarılan nar suyu koyulaşana kadar kazanlarda odun ateşinde kaynatılıyor. Yaklaşık 10-15 kilogramlardan 1 kilogram elde edilebilen nar ekşisi soğutularak plastik damacanalara konuluyor. Ekşi narların suyu sıkıldıktan sonra kaynatılması ile elde edilen nar ekşisi üreticinin yüzünü güldürürken tüketicinin de ağzını tatlandırıyor.
Bir şenlik havasında yapıyorlar. Herkes birbirine yardımcı oluyor. Kimsenin narı ortada kalmıyor ve tamamen doğal ortamda nar ekşisini üretiyorlar.
Çıtak Mahallesi'ni ziyaret eden Aliağa Kaymakamı Zekeriya Güney ise bölgede nar ağacı dikim alanlarını genişletmeyi düşündüklerini söyledi.
Alıcısı, taliplisi çok. Biz ileriki zamanlarda bu nar ekşisine daha patent alalım diye düşünüyoruz. Ekim, nar ağacı dikim alanlarını genişletelim diyoruz. Vatandaşımızın ekonomik olarak daha da fazla getiri sağlamasını bekliyoruz. Bunun için de önümüzdeki dönemde çalışacağız.